Şu anda Türkiye'de gençlerimizin en çok hata yaptığı şey bu. Şu anda kimle konuşursam konuşayım, yaştaşlarım olsa bile şunu söylüyorlar. Amerika'da hayat şöyle, Amerika'da hayat böyle, Avrupa'da hayat şöyle, Avrupa'da hayat böyle. İşte orada şöyle yaşıyorlar, burada böyle yaşıyorlar. İşte biz onların yaşadığı gibi hayat yaşayamıyoruz, ekonomimiz kötü, şöyle böyle vesaire vesaire. Arkadaşım, eğer sen onları düşünmeye devam edersen zaten gelişemeyeceksin. Bunu unut, bunu aklından çıkar. Bu bitti. Kendini bitirmişsin demektir bu. Yani bunu yapmaman lazım. O yüzden söylediğim gibi tamamıyla eğer siz kazanan insanlarla birlikteyseniz kazanırsınız. Eğer siz sürekli bir başkasının ne yaptığına karşı veya bir başkasının neler yaptığını, nasıl yaşadığına karşı düşünürseniz, konuşursanız bu bir nevi aslında halk dilinde dedikodu deniyor. Eğer bunları yaparsanız e siz zaten hiçbir şey yaşamıyorsunuz ki. Siz zaten kendinizi geliştirmeye gelmemişsiniz bu dünyaya. Siz bu dünyaya bir başkasını eleştirmeye, bir başkasının hayatına özenmeye gelmişsiniz. Kendi hayatınızı kendiniz yaşamanız lazım. Kendi hayatınızı kendiniz şekillendirmeniz lazım. Eğer bunu yapamıyorsanız kusura bakmayın, o zaman yurt dışı hayali de, yurt dışının da Türkiye'de olması gibi bir hayali de düşünmeyin, yapmayın bunu. Bu şekilde de diğer insanların e, hayatlarını, düşüncelerini, hayallerini karartmayın. Bunu yaparak daha, daha da çok insanları manipüle ediyorsunuz. Yani e, söylediklerim sakın siyasi olarak anlaşılmasın. Çünkü böyle şeylerle ister istemez e, karşılaşıyorum. Motive etmeye çalışırken insanları e, bir siyasi şeyle beni yargılayabiliyorlar. Bunu aklınızdan çıkartın. Bununla hiçbir alakası yok. Arkadaşlar, dediğimi unutmayın ve bunları uygulayın. Yani e, ben şu yaşıma kadar gelmişim. Şu an yirmi dört yaşındayım. yirmi dört yaşına gelmiş olmamla birlikte ben böyle şeyler düşünmüyorum. Onların hayatlarını, onların nasıl yaşadıklarını hiçbir şekilde özenmiyorum. Ben kendi hayatımı yaşamakla, kendi hayatımı şekillendirmekle mükellefim. Siz de öyle olmasınız. Siz eğer öyle değilseniz kusura bakmayın. Dediğim gibi siz bu hayata tamamıyla dedikodu yapmaya, kendi hayatınızı mahvetmeye ve çevrenizdeki insanların hayatlarını mahvetmeye gelmişsiniz. Yani unutun. Arkadaşlar, sesleniyorum sizlere. Eğer çevrenizde bu tip insanlar varsa tamamıyla bu tip insanları hayatınızdan çıkartın. Yoksa sizler de kaybetmeye mahkum olursunuz. Güzel bir haftaya, güzel bir videoyla tekrardan sizlerle buluşmak istedim. Bu videonun konusu arkadaşlarınızla neler konuşmalısınız? Arkadaşlarımızla neler konuşmalıyız? Aslında bu videoyu tamamen spontane çekmek istedim. Çünkü konusu da aslında spontane bir konu.
Biz genel olarak arkadaş seçimlerimizi yaparken pek fazla bir şeye dikkat etmeyiz. Genelde arkadaşlarımızı seçerken işte bazı e, erkekler konusunda baktığımız zaman işte bazı özelliklerini tutması, mesela işte futbolu seviyor olması veya arabaları seviyor olması e, erkekler için kaçınılmaz bir arkadaşlık bağı oluşturuyor. Fakat kızlar için de bu biraz daha farklı tabii. Kızların da bazı kendi e, noktalarında, kendi birleştikleri konularda arkadaşlıklar kurabiliyorlar. Bunun dışında aslında bu arkadaşlık seçimi bir noktadan sonra büyük sıkıntılar yol açabiliyor. Çünkü biz genel olarak seçtiğimiz arkadaşlıklarda dediğim gibi bize pek de bir şey kazandırmayacak şekilde özelliklerden seçiyoruz. İşte futbol, arabalar. Şimdi baktığımız zaman futbol bir noktada eğer biz futbolla ilgileniyorsak tamamıyla futbolla alakalı seçmiş olduğumuz arkadaş seçimi bizim için güzel olur. Arabalarla alakalı farklı bir şeyimiz varsa işte e, tamirci olabilir gibi vesaire. Bu tarz şeyler baktığımız zaman arkadaş seçimimiz doğru. Ama şu anki zamanda maalesef bunların hiçbir ehemmiyeti yok. Çünkü bu arkadaş seçimleri bizlere tamamen zaman kaybı. Son üç yılda bu e, girişimcilik üzerine birçok şeyler yapılmaya başlandı. Fakat bunu birçok kişi farkında değildi. Bu girişimciliği tamamıyla ne zaman karantinaya biz girdik? İlk e, iki bin yirmi işte Mart ayında ne zaman karantinaya girdik? İşte o zaman aslında insanlar, özellikle gençler e, motivasyon nasıl edinebilirim? Motivasyonla alakalı e, şeyleri öğrenmeye başladılar. Videolar izlemeye başladılar. Çünkü bu e, pandemi döneminde tamamıyla insanların canın, canının sıkılmasından kaynaklı ve e, insanların bir şekilde mutlu olmasına sebep olacak videoları veya işte bazı şeyleri aramasından kaynaklı olan bir şey. Şimdi e, ben şunu söylemek istiyorum. İşte son zamanlarda dediğim gibi pandemiden sonra bu işte girişimcilik, motivasyon gibi şeyler çok revaçta olmaya başladı. Haliyle ben de üç yıldır girişimcilikle uğraşıyorum. Girişimcilikle e, alakalı çok bilgiye sahip oldum az çok. Yani şöyle söyleyeyim, e, diğer girişimciler kadar belki olamasam bile e, benim de girişimcilikle alakalı bilgilerim var ve şu anda e, sizin de tahmin ettiğiniz üzere girişimcilikle alakalı e, videolar çekiyorum. Motivasyonla alakalı videolar çekiyorum. E, ben şu anda YouTube'da dijital girişimcilik yapıyorum ve sizlere de çok güzel videolar, öneriler, çok güzel motivasyonlar, çok güzel girişimcilik hareketleri öğretmek için, sizlere e, yol göstermek için elimden geleni yapmaya çalışacağım. İnşallah sizlerin de takdiriyle belli bir noktaya ulaşırım diye düşünüyorum. Bunun için şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Evet, konumuz fazla dağılmadan gelelim konuya. Şimdi e, bizlerin son zamanlarda dediğim gibi e, gidişat değişiyor. Dünyanın şartları değişiyor tamamıyla. E, haliyle Türkiye'de buna, e, Türkiye gençleri, işte Türkiye'deki insanlar da buna haliyle e, yavaş yavaş ayak uydurmaya başladılar. Başlamış durumdalar. Ve şöyle bir durumda var. E, eğer siz yanınızda, çevrenizde sizden daha güçlü veya işte e, sizden daha kıymetli bir insan barındırmazsanız siz kaybediyorsunuz. Çünkü siz şimdi düşünelim, e, tamamıyla futbolla ilgileniyorsunuz. Futbolda işte e, mahalle maçları yapıyorsunuz halı sahalarda veya işte e, şeylere gidiyorsunuz. Futbol maçlarına gidiyorsunuz takımların. Şimdi baktığımız zaman oralara ödemiş olduğunuz paralar gerçekten biriktirmiş olsanız, aynı sigarayla bunu karşılaştırabiliriz. Biriktirmiş olsanız sizlere büyük bir kazanç kapısı olacak. Fakat bunu hiç kimse yapmıyor. Ama e, ben şunu gördüm. Yavaş yavaş bu düzelmeye başladı. Pandemi sürecinden kaynaklı bir şey tabii bu. İyi ki de olmuş diyorum. E, şimdi siz bir arkadaş edindiniz ve bu arkadaş işte e, örnek veriyorum bir belli başlı bir seviyeye gelmiş. Sadece ve sadece işte okul okumasından ziyade e, birazcık piyasaya hakim olmaya başlamış. İşte e, piyasayla alakalı kendini geliştirmeye başlamış, girişimcilikler yapmaya başlamış veya bunu da geçiyorum, e, genel kültür seviyesi yüksek mesela. Siz şimdi genel kültür seviyesi yüksek, işte e, maddi bakımdan, finans bakımından kendini geliştirmiş ve bir noktaya gelmiş insanlarla mı tanışmak istersiniz? Onlarla mı oturmak istersiniz bir yerlerde? Veya işte onlarla oturduğunuz zaman e, onların tecrübelerinden mi faydalanmak istersiniz? Yoksa gidip sadece takım maçlarında holiganlık mı yapmak istersiniz? Şimdi sizi hangisi daha çok geliştirir? Bunu öncelikle kendinize sormanız lazım. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Benim şu anda girişimciliği keşfettikten sonra çevremdeki insanlar teker teker değişti. Ben öncesinde girişimciliğin ne olduğunu bilmezken girişimcilikle alakalı hayallerimi, yani girişimcilik terimini de bilmiyordum daha doğrusu. Girişimcilikle alakalı hayallerimi, düşüncelerimi çevremdeki arkadaşlarıma anlatırdım. Fakat arkadaşlarım bana gülerlerdi. Bu e, yaşlarımızın olduğu Senelere de göre değişiyor tabii ki. Çünkü bir insan ne kadar yaşı küçükse o kadar olgun değildir. Tabii bu insana insana değişir ama e, bu olgunsuzluktan dolayı genelde benim düşüncelerime gülerlerdi. İşte sen bunu yapamazsın gibi birçok şeyler söylerlerdi. Fakat ben bunları gördükten sonra bir noktadan sonra fark ettim ki bu arkadaşlarım benim enerjimi tüketiyor. Ben bu arkadaşlarıma boşuna anlatıyorum ve bu arkadaş çevremi tamamıyla değiştirdim. Şu anda çevremdeki insanlar genel olarak beni daha da ileriye taşıyacak bir niteliğe sahip insanlar var. Bu arkadaşlar, bu insanlar beni her daim, her zaman düşüncelerimle birlikte daha çok onlarla konuştuğum zamanlarda daha çok beni bir adım öteye itiyor. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum sizlere. Siz de bunun gibi olmak istemez misiniz? Neden yani halen daha siz de sizin enerjinizi tüketen insanlarla bir aradasınız? Şimdi ben sizlere şunu söylemek istiyorum. Size soruyorum. Siz arkadaşlarınızla neler konuşmak istersiniz? Siz arkadaşlarınızla neler konuşuyorsunuz? Önce bence bunları kendinize sormanız lazım. Ben dediğim gibi bunu kendime sordum ve sorduğum zamanda da o arkadaş çevremi değiştirmeye başladım. Daha sonrasında şu pandemi döneminde insanlar dediğim gibi bir şeyleri fark ettiği için o arkadaş çevreme bir baktım, tamamıyla hepsi benim düşüncelerime doğru gelmeye başlamışlar. Ve şu anda ne zaman biz konuşmuş olsak bana sürekli olarak şunu söylüyorlar. Hamza, senin söylediğin şeyler gerçekten doğruymuş. Ve şu anda seni tebrik ediyoruz. Sen bunu daha önceden bilmişsin ve sen bunları daha önceden düşünmüşsün. Şu anda dünya üzerindeki bulunan işte ticaret, girişimler, bunların gelişmesi, bugüne gelmesi konusunda sen bizlere daha önceden konuşmuştun. Fakat biz sana gülüp geçmiştik. Fakat biz bu konuda seni takdir ediyoruz diyerek benimle bu tarz konuşmalara başladılar artık. Şimdi onlar benden bir şeyler öğrenmeye çalışıyorlar. Veya benim yapmış olduğum şeyleri takip ederek onlardan faydalanıyorlar. Ben de nasıl ki onlardan uzaklaşıp bu duruma geldiysem onlar da benimle birlikte birer adım ileri gitmek için artık beni takip ediyorlar. Benimle bazı konularda fikir alışverişleri yapıyorlar. Aslında bu beni daha da çok motive ediyor ve yapmak istediğim işlerde beni daha da çok ileri götürmek için tetikliyor aslında. Şimdi arkadaşlarınızla konuşmanız gereken özel şeyler neler? Bunu hiç düşündünüz mü acaba? Bunu kendinize sordunuz mu?
Arkadaşlar, şimdi arkadaşlarınızla bu zamana kadar özel konuştuğunuz şeyler tahmin edebiliyorum. Sizler de bunu tahmin etmişsinizdir diye düşünüyorum. Fakat bunlar tamamıyla yanlış şeyler. Bunu unutmayın ve bunu tamamıyla aklınızdan çıkartın aslında. Yani şu şekilde toparlıyorum hemen. Siz aklınızda artık özel şeyler konusunda o düşündüğünüz, bizlerin şu anda tahmin ettiği şeyleri tamamıyla aklınızdan çıkartın ve şunu aklınızda barındırın. Onlarla alakalı artık hiçbir şey düşünmeyeceksiniz. Sizlerin arkadaşlarınızla konuşacağınız özel şeyler bir. Öncelikle sağlık konusunda arkadaşlarınızla neler konuşabilirsiniz ve kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Özel konuşmalarınız bununla başlaması lazım. Ki baktığımız zaman şu anda çevremizde, toplumumuzda insanlar artık sağlıklı beslenmeyen insanlarla bir arada olmak istemiyorlar. Bu bir noktada bir insanı kırsa da bu vazgeçilmez bir şey ve tamamıyla o insanlar için kötü bir şey. Fakat o insanı aslında harekete geçirmesi gereken bir şey. Sağlığınız konusunda özel konuşmalarınızdan birinin bu olması gerekiyor. İkincisi, inandığınız şeyler. Eğer siz inandığınız şeyler konusunda arkadaşlarınızla özel olarak bunları konuşmuyorsanız siz inanın bir adım geridesiniz. Hatta bir adım değil, bir adım ne demek? Eksinin gerisindesiniz. Tamamıyla eksinin gerisindesiniz. Eğer ki bu konuda özel olarak inandığınız şeyler için konuşuyorsanız bu gerçekten güzel bir şey. Kendinizi yavaş yavaş geliştirmeye başlıyorsunuz demektir. Bunun için sizleri tebrik ediyorum. Üçüncüsü, inandığınız şeyler konusunda geliştirdiğiniz bazı şeyler varsa bunları özel olarak eğer konuşabiliyorsanız arkadaşlarınızla, bu da sizler için gayet güzel bir şey. Ve bu da arkadaşlarınız için gayet güzel bir şey. Bunu, bu üç maddeyi yapabiliyorsanız eğer gerçekten sizleri tebrik ediyorum. İnanın bu üç maddeyi yaptıktan sonra arkadaş çevreniz değişmiş ve değişmiştir. Ve artık sizler de kazanan insanlarla birlikte olmaya başlamışsınızdır. Eğer siz kazanan insanlarla birlikte olursanız siz de kazanırsınız. Eğer siz kaybeden insanlarla birlikte olursanız siz de kaybedersiniz. Eğer ki siz çok çalışan, motivesi yüksek bir insanla birlikteyseniz sizin de çok çalışmak ve motivasyonunuzu yükseltmek konusunda sizler de ona göre değişirsiniz. Bunu unutmayın. Videonun başlarında belirttiğim gibi aslında eğer siz başkalarının hayatlarını nasıl yaşadıklarını, nasıl geçirdiğini ve bunları nasıl yaptıklarını konuşuyorsanız siz arkadaş çevrenizi değiştirmeniz gerektiği zaman gelmiş demektir. Dediğim gibi bunu videonun ortalarında veya başlarında söylemiştim. Tekrardan söylüyorum. Eğer sizler bir arkadaşınız hakkında veya bir başkası hakkında bunları yapıyorsanız inanın siz şu anda eksinin de gerisindesiniz. Şu anda Türkiye'de gençlerimizin en çok hata yaptığı şey bu. Şu anda kimle konuşursam konuşayım, yaştaşlarım olsa bile şunu söylüyorlar. Amerika'da hayat şöyle, Amerika'da hayat böyle, Avrupa'da hayat şöyle, Avrupa'da hayat böyle. İşte orada şöyle yaşıyorlar, burada böyle yaşıyorlar. İşte biz onların yaşadığı gibi hayat yaşayamıyoruz, ekonomimiz kötü, şöyle böyle vesaire vesaire. Arkadaşım, eğer sen onları düşünmeye devam edersen zaten gelişemeyeceksin. Bunu unut, bunu aklından çıkar. Bu bitti. Kendini bitirmişsin demektir bu. Yani bunu yapmaman lazım. O yüzden söylediğim gibi tamamıyla eğer siz kazanan insanlarla birlikteyseniz kazanırsınız. Eğer siz sürekli bir başkasının ne yaptığına karşı veya bir başkasının neler yaptığını, nasıl yaşadığına karşı düşünürseniz, konuşursanız bu bir nevi aslında halk dilinde dedikodu deniyor. Eğer bunları yaparsanız e siz zaten hiçbir şey yaşamıyorsunuz ki. Siz zaten kendinizi geliştirmeye gelmemişsiniz bu dünyaya. Siz bu dünyaya bir başkasını eleştirmeye, bir başkasının hayatına özenmeye gelmişsiniz. Kendi hayatınızı kendiniz yaşamanız lazım. Kendi hayatınızı kendiniz şekillendirmeniz lazım. Eğer bunu yapamıyorsanız kusura bakmayın, o zaman yurt dışı hayali de, yurt dışının da Türkiye'de olması gibi bir hayali de düşünmeyin, yapmayın bunu. Bu şekilde de diğer insanların e, hayatlarını, düşüncelerini, hayallerini karartmayın. Bunu yaparak daha, daha da çok insanları manipüle ediyorsunuz. Yani e, söylediklerim sakın siyasi olarak anlaşılmasın. Çünkü böyle şeylerle ister istemez e, karşılaşıyorum. Motive etmeye çalışırken insanları e, bir siyasi şeyle beni yargılayabiliyorlar. Bunu aklınızdan çıkartın. Bununla hiçbir alakası yok. Arkadaşlar dediğimi unutmayın ve bunları uygulayın. Yani e, ben şu yaşıma kadar gelmişim. Şu an yirmi dört yaşındayım. yirmi dört yaşına gelmiş olmamla birlikte ben böyle şeyler düşünmüyorum. Onların hayatlarını, onların nasıl yaşadıklarını hiçbir şekilde özenmiyorum. Ben kendi hayatımı yaşamakla, kendi hayatımı şekillendirmekle mükellefim. Siz de öyle olmasınız. Siz eğer öyle değilseniz kusura bakmayın. Dediğim gibi siz bu hayata tamamıyla dedikodu yapmaya, kendi hayatınızı mahvet ve çevrenizdeki insanların hayatlarını mahvetmeye gelmişsiniz.
Yani unutun. Arkadaşlar, sesleniyorum sizlere. Eğer çevrenizde bu tip insanlar varsa tamamıyla bu tip insanları hayatınızdan çıkartın. Yoksa sizler de kaybetmeye mahkum olursunuz. Bunları unutmayın arkadaşlar. Haftanız güzel geçsin. Bu videoyu da sizler için çekmek istedim. Eğer bu videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz ve video hakkında düşüncelerinizi belirtmek isterseniz yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. En güzel motivasyon şekillerini, en güzel nasıl motive olunur bunları sizlere hiç erinmeden, çekinmeden anlatacağım. Ve düşüncelerimi size birebir bunları hissettirmeye çalışacağım. Videolardan bahsediyorum. Eğer benimle alakalı bazı şeyler varsa eleştiri konusunda her şeye açığım. Beni gayet rahat bir şekilde eleştirebilirsiniz. Bu konuda beni ne kadar eleştirirseniz ben o kadar kendimi geliştiririm ve sizlere o kadar kaliteli şeyler sunabilirim. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, zil seçeneğini açmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve düşüncelerinizi rahat bir şekilde yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar dilerim.